Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe illem yekün fekel muttasili. Eğer değilse muttasıl olan gibidir. Yukarıda ve burada geçenleri inşallah anlatacağım. Ey illem yekünut damiru berzen. Eğer zamir, yani fiilde bulunan faillik alameti taşıyan zamir bariz, açık zamir değilse, ne gibi? Tesniyenin elifi gibi, e, cem'in vavı gibi değilse, belkâne müstetiren, aksine gizliyse, biyen yekûnel lafzu müfreden müzekkeren, bu fiil, fiil müfret müzekker olmakla. Feyekünü ittisalül harfil ehiri, en son harfin bitişmesi bin nuni, bu tekit nunne, kettisali harfin bir harfin ahara fi kelimetin vahidetin, bir harfin diğer bir harfe, aynı kelimede bulunan bir harfin diğer bir harfe bitişmesi gibidir. Yukarıdan beri misalleri açıklayacak olursak, munfasılden maksat ney? Muttasılden maksat ney? Mesela nesar ne dediğimizde, nesar te dediğimizde, nesar tü dediğimizde buradaki sadı düşünün. Ra'ya tutturuluyor. Nerede oluyor? Muttasılde, yani aynı kelimede oluyor. Uğzül kavme dediğimizde, uğzu el kavme, o toplumla, o bildiğiniz bilinen toplumla savaşınız. Uğzül kavme. Nedir? Yazıda her ne kadar efendim orada vav ve elif var ise de Z'yi direkt ne yapıyoruz? Kendisine bağlı olmayan munfasıl kelimeye tutturuyoruz. Buradaki tutturma işi, harfi diğer harfe tutturma işi bunu anlatıyor. Munfasıl gibi dediği ayrı iki kelimenin birbirine tutturulması, yani yani birinci kelimenin son harekelisini uzu de z, z harfi gibi e, ikinci kelimenin e, cezimlisine veya şeddesine tutturmak gibi arada harf, kalan harflerin okunmadığı durum gibi. Evet. Muttasıl dediği de, dediğim gibi az önce misal verdiğim gibi aynı kelimede bulunan bir harfin diğerine tutturulması gibi diyor. Evet. Evet. Nahvu hel terayenne ve teravunne ve terayinne. Evet.
Tera, terayani idi. Terayani derken burada iki kelimeyi tutturduğunuz gibi o elifi diyor kaldırarak tutturursunuz. Terayenne. Evet, tereyani, tereyaninne değil de terayenne şeklinde. Evet. E, teravunenne değil de teravunne. Evet. Aynı kelimede tutturma gibi diyor. Evet. Ve uğzuvenne ve uğzunne. Uğzuvaninne değil diyor. Uğzun, uğzuvenne şeklinde tesniyeyi. Uğzunenne değil uğzunne e, cemiyi tutturursunuz diyor. Ve uğzinne. Evet. Şey, burada tabi e, şeyi e, düşünemedik. E, tekit nunu burada e, cezimli olan, şeddesiz olan, dolayısıyla hel terayen ve hel teravun ve hel terayin ve uğzuven, uğzun, uğzin. Evet. Evet. Bir abdetil ya'i terayin derken, uğzuven derken Y harfinin vel vavı vav'ın dönmesiyle ki avdetihima fit tesniyeti, tesniyede kendi başına kelimeler geldiğinde tesniyede olduğu gibi. Mesela tera, teraya derken ne yapıyor? Tera değil de ya geliyor oraya. Ra'nın sonundaki yara'nın sonundaki ya teraya şeklinde oluyor. Evet. Ee, ve uğzu kelimesi uğzu şeklinde evet geliyor. Burada çıkmamış. Ra'ya, evet. Ra'ya e, ra'at e, ra'a kelimesi ra'ya. O çıkmayanı yazıyorsunuz. Ra'a, ra'ya, uğzu, uğzu, uğzuva şeklinde tesniye. Emirde uğzu, uğzuva. Evet. Emirin müfredinde ne yapıyorduk? İllet harfini kaldırıyoruz. Ama tesniyesine geldiğinde çekimden dolayı o aslı va, vav kelimesi geliyor. Uğzu, uğzuva oluyor. Tera, tereya, uğzu, uğzuva. Bunu anlatıyor. Evet. İzelteka sakinani. İki sakin bir araya geldiğinde ehadühüma nunü tekinil muhaffefetü. Ee, şeddesiz olan cezimli tekit nunu vel âharu diğeri ise el harful evvelu sakinu minel lafzil vâkî ba'den nuni. Bu nundan sonra gelen sakin e, evet. <clears throat> Sakin ilk harf. İlk harf. Evet. Fetuhzefün nunul muhaffefetü. Burada tekid için gelen nun kaldırılır. Uidet harfül illeti. İllet harfi gelir. Bir sebebi hareketil harfil ahiri, son harfin harekesi sebebiyle. Misaluhu fi kavli şairi. Şairin şu sözünde olandır bunun misali. La tuhinel fakira. Fakiri hor görme. Bizim Türkçe'de bugünkü ihanet etti kelimesini yanlış kullanıyoruz. Hıyanet etti demektir o. Hainlik yaptı. Bu ihanet demek hor görmek. Ee, yumuşak ha ile, hüvenin hası ile ehane yuhinu, ihanet neymiş? Hor görmek. Evet. Hainlik, hane yahunu, hıyanet. Hane yahunu, hıyanet. Biz hıyanet manasında ihaneti kullanıyoruz ki bu ben şahsen kullanmıyorum. Bu yanlış bir kullanımdır. Evet. Burada ehane yuhinu la tuhinel fakira. Evet. Buranın aslı la tuhinen nedir? La tuhinendir. Aslı la tuhinen. Fazlalık kalksın diye o tekit nunu kalkıyor. Bunu anlatıyor burada. Alleke umulur ki umulur ki keden dolayı şunu umasın ki demektir. En terka'a en terka'a ve dehru kad rafa'ahu. Evet. Umulur ki, umasın ki sen en terka'a ruku edersin. Bükülür, ezilirsin. Düşer, küçülürsün en terka'a. Ve dehru zaman burada ve Rabbu dehri demektir. Bu zamanın, uzun zamanın idarecisi olan Allahu Azimüşşan kad rafa'ahu, o fakiri yükseltir. Yani hor görme fakiri. Bugün o fakir sen zengin, o itibarsız sen itibarlı olabilirsin. Sakın ha sakın sana bu itibarı ve varlığı veren Allah'a karşı saygısızlık yapıp kendinden bilerek fakir kimseyi hor görme. Ola ki sen ruku eder, yani burada biz ruku ediyoruz namazda niye? Ey Rabbim senden gayriye değil sırf sana bükülürüz.
Bizi senden gayriye bükme, çökertme, düşürme ey Rabbimiz. Ruku ve secdelerin sırları sırf Allah Teala'ya teslimiyet gösterme. Evet, burada sen ruku edersin ve dehru dediği zaman, yani zamanın sahibi olan Allah Teala zamanla onu ne yapar? Yükseltebilir, yükseltir. Ey la tahkir, la tahkir hakir görme. La tahkiran, burada tekit nunu ile kullanırsak la tahkiran in e, eyyühel müstagni, ey kendini zengin gören, şahsen fakiren, fakir bir kimseyi e, sen hor görme, e, değersiz görme. Yurca enteskuta, senin senin düşmen umulur ve tekune zelilen, ve perişan olman. Vel halu enne dehra, e, durum şu ki dehir, uzun zaman, yani enne rabbet dehri, Rabbi dehrin sahibi, yec'aluhu ganiyen, onu zengin kılar, merfu'a şe'ni, şanı, şerefi, makamı, itibarı yüceltilmiş kılar. Evet. Lafzı, lafzu la tühine. Buradaki la tühine lafzını anlatıyor şimdi. Min ehane yuhinu. Ehane yuhiniden la tühin. La tühin. Evet. Aslı bunun la tühindir. Yani hor görme. Hakir görme, aşağı görme. Ee, nehyü hadirin binunit tekidi, tekit nunu ile nehy hazırdır. Aslı yani la tühinen, onu asla hor görme. Evet. Burada burada la tühinen derken la tühinen derken la tühin kelimesine tekit nunini yaparken la tühinen oraya ya dönüş yapıyor. La tühin, eğer tekit nunu gelmeseydi ne yapardı? La tühin olacaktı. La tühin. Ahane yuhinüden la tühin. Evet. Tühinü'yü nasıl emir yapıyoruz? Emir ve nehi yaparken evet. Emir yaparken ehin. Evet. E, tühinü ta'ya atıyoruz. Sonunu cezmediyoruz. Ehin oluyor. Ehin la tühin. Evet. Evet. Erade yuridu e, murad et derken erit. Bunu pek kullanmayız. Erit, iste. Evet. La türit, isteme. Evet. Burası kelimenin aslı la tühin. E, Tekit nunu cezimli olarak geldiğinde ne yapıyor? Orada kelimenin aslı olan ya dönüyor, la tühinen oluyor. Ha. Oradaki ya'nın gelmiş olması burada tekit nununu gösterecek olduğundan dolayı lafızda kolaylık için diyor bunu kaldırırsınız. Ya da yerine döner la tühine. Şairin kullandığı gibi kullanırsınız diyor ve o ya'nın oluşundan dolayı nunun da nunun da fethalı oluşundan dolayı oradaki tekit nununun varlığı bilinir ve manayı da ona göre verirsiniz. İzâ hurriketin nunu, nun harekelendiğinde eğil harfül ehiru, en son harf yani bil fathati dalleti, ee, gösteren fetha ile ala nutni tekitil mahzufeti, hazfolunan tekit nununu gösterdiği için uidetül uidetil ya'u, kelimenin aslı olan ehane yuhinü'deki ya tekrarlandı. Keme uidetil vavu fi la tegulen. Evet. La tegulen derken kaftan sonra vav'ın geldiği gibi. Kul la tegul. Tekit nununu getiriyoruz. La tegulen. Evet. Vav geliyor. Dolayısıyla buraya da ya geldi. Lafzı alleke. Alleke lafzı, bunlar benim izahlarım hep. Veka bi hazfi lami lealle. Lealle'deki lamın hazfiyle bazen şiirde ölçüyü tutturmak için, bazen de söz gelimi olarak alle olarak geliyor ve ehli onu lealle manasında biliyor ve anlıyor. Evet. Litteracci, yani umut, ummak manasına, teracci ne? Ummak, ummak manasına olan leallenin lamının hazfiyle geldi diye açıklıyor. Evet. Buralar kaynak eserlerde çok kapalı. Dolayısıyla mevcut bütün kafiye tercümelerinde de şu izahım, hele hele şairin bu sözü yok. Evet. Ve keza tuhzefül muhaffefetü fi haletil vakfi. Vakıf halinde gene böylece tekit nunu kaldırılır. Feyaudu damirul barizu, bariz zamir açığa çıkar. Ve yasiru uğzun, uğzun kelimesi olur. İlla aslihi uğzu.
Ugzu olur. Burada sare yesuru dönüşür. İle aslıya aslına, o aslı da ne? Ugzu. Ve ugzin, ugzin kelimesi de ila aslihi ugzi. Gene buralarda tekit nunun gizli olduğunu anlar. Ugzu, ugzi şeklini görünce e, efendim ne yaparız? Ona göre manalar veririz. Bir diğer husus ve tuklebun nunul muhaffefetü. Evet. İndel vakfi. Vakıf anında bu bu muhaffef nun, yani cezimli gelen tekit nunu dönüşür, kalbedilir, döndürülür, dönüşür. Elifen. Elife dönüşür. İzâ kâne mâ kablehu meftuhan, önündeki harf fethalı olduğunda. Nahvu enter rahmanu errahimu ya Mevlay, ey Mevlam, ey Mevlam, ya Mevlana, ey Mevlamız, sen Rahman ve Rahimsin ve nahnu ibaduke. Evet, bizler senin kulların, kölelerin, memurlarınız. Evet, evet sana memurlarız. Fe iyyana, bu sebeple bizlere irhamen yerine irhama. Ya Rabbi, Ya Rabbi, şiddetle muhtacız. Kesinlikle bizlere rahmeyle, rahmeyle. İrhama demek ki neymiş? İrhamen demekmiş. İrhamen. Kur'an-ı Kerim'de İkra suresinde lenesfe'a kelimesi elif üzerinde tenvinle yazılır. Orası tekit nunudur. Niye? Dururken lenesfe'a diye durmasını bilesiniz diye. Evet. Medrese mollalarından bir kardeşimiz camide Kur'an okurken iş e, ve eşfekne minha cümlesini ve eşfeka diye durdu. Ha, ben anladım ki oradaki e, bu gibi nunlar zannediyor ki burayı okumuş ama anlayamamış. Evet. Estaizu billah inna aradna'l emanete ale's semavati vel ardı vel cibali fe ebeyne en yahmilnaha ve eşfekne minha. Eşfekne minha eşfeka diye durdu. Namazdan sonra dedim ki bu tekit nununa has, eşfekne'deki nun ise kelimenin aslındandır. Bu yanlışı bir daha yapma. Evet. Molla kardeşimize evet. Evet. Demek ki lenesfe'ende duracağız. Nasıl duruyormuşuz? Lenesfe'a. Oradaki elif üstündeki tenvin e, Cezimli nundur. Nundur. Geçerken lenesfan diye geçiyoruz. Bu her bir yerde cezimli tekit nununda dururken irhamada, lenesfeada durduğumuz gibi duracağız. Evet. Evet. Yecuzu en tükteben nunul muhaffefetü. Evet. Bakın size burayı da anlatıyorum bir daha. Az önce anlattığımı. Yecuzu en tükteben nunul muhaffefetü bil elifi. Ma'at tenvini. Misaluhu fi kavli Rabbina Teala. Evet. Bunun bunun e, misali Rabbimizin yüce buyruğundadır. Teala. Le yuscenenne ve le yekûnen. Bakın Yusuf suresinde. Elif üzerine yazılmış. Le yuscenenne tekit nunu şeddeli. Ve le yekûnen nundur burası. Ve le yekûnen. Burada nundan sonra bir nun daha var. Onun neyle yazılmış? Elif üstünde tenvinle mines sagirin. Evet. Kesinlikle diyor Cenab-ı Hak Züleyha Hanım'ın isteğini hikaye ediyor, anlatıyor. Yusuf eğer dediğimi kabul etmezse zindanlara konacak, atılacak ve sagirinden olacak. Küçük düşürenlerden, küçük düşen, perişan olanlardan sagir kelimesi. Sagir, yaşça küçük, sagir küçültülmüş, rezil ve perişan edilmiş manasına. Bakın sagir küçük, yaşça küçük, sagir. Sagirin aynı kökten geliyor. Evet. Buradaki demek ki le yekûnen neymiş? Ee, cezimli tekit nunundan bedelmiş. Evet. Ve izâ veka'al fiilul mâzi bima'nel müstakbeli. Mazi bir fiil müstakbel manasına, yani geleceği anlatarak gelirse yecuzu tekiduhu, bunun tekidi caizdir bihima, her ikisiyle. Yani binuneyi tekidi. Binuneyni littekidi idi. Kolaylık için ne yapıyor? Nun kalkıyor, tesniye nunu, lam kalkıyor, muzaf oluyor. Nunet tekid, iki tekit nunu. Burada nasb ve cer halinde de nuneyi, nuneyi tekidi. Kema fil hadisi şerifi linnebiyyi el efdali Muhammedin. E, yaratılmışın en üstünü olan o yüce peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın pek şerefli sözünde olduğu gibi. Evet. Burası çok önemli bir e, hidayet ve irşat kaynağı olduğu için bu mübarek sözü de buraya bu konuda aldım.
Fe imma edrakenne ahadun minkumud deccale. Evet. Deccal kim? Kezzab manasına. Allah Teala'yı, onun kelamı Kur'an'ı ve Yüce Resulü inkar eden, bu ilk inkarda da öncülük yapıp çaba gösteren her bir alçağın niteliğidir. Deccal, kezzap. Evet. Feimma, imma da in demektir. Eğer edrakenne ahadun, buradaki tekit nunu kesinlikle sizden birisi minküm e, ulaşırsa, rastlar ve görürse et-deccale fe emruhu, onun onun işi, yani mücahit olan e, Müslümanın, her bir gayretli Müslümanın işi şudur: hacicü nefsihi, kendisinin hüccetleridir. Kendisine hüccet getirme. Ha, hacic, hacce, yahuccu hüccetenden belge getirmesi mastar. Hacicü nefsihi, kendisini belgeler arz ederek o hainin zararından korunması ve onu susturmaya çalışmasıdır. Ey feimma yudrikenne ahadun, burada bakın edrekenne neymiş, mazidir ama sizden biriniz gelecekte ulaşırsa diyor çünkü. Bu manada istikbal ahadun minkümü't deccale fel yugalibhü, ona üstün gelsin. Bil hucecil Kur'aniyeti, Kur'an'a dayalı belgelerle ve e, Muhammediyeti ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tartışmakta ortaya koyduğu belgelere dayalı belgelerle. Vel yahfaz nefsehu, kendisini korusun min şerri deccalil la'ini. Burada edrake edrakenne geldi. Niye? İstikbal manasına. Evet, evet, evet. Bugün de görüyorsunuz Kur'an'ımıza, yüce kitabımıza karşı saldırıyorlar. Allah'a karşı inkar ve nankörlükte bulunuyorlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a hakarete kalkışıyorlar. Maalesef ilim ehli, İslam adına hizmet gördüğünü zanneden profesörler, efendim diyor bu adam kafir olmaz. Ya Allah Teala İnnellezîne keferû bi âyâtinâ sevfe nuslihim nâra vellezîne keferû ve kezzebû bi âyâtinâ, çokça ayette bunların kafirliğini ortaya koymuş. Bu ayetlerde tevil asla yapılamaz. Değil herhangi bir ayeti, değil Kur'an'ın tamamını inkar etmek, Allah korusun, herhangi bir ayeti inkar etmesi, Resul-i Zişan Efendimiz'i herhangi bir konuda aşağılamaya kalkışması Kişiyi kafir eder. Allah onlara da bizlere de uyanıklık, zatından kahrından korkmak, Resulü Zişan Efendimiz'e layıkıyla uymak şerefi bahşeylesin. Dünya ve ahiretin zararlarından korusun. El Fatiha.